Yeniden merhaba değerli izleyenler. Umarım hepiniz iyisinizdir. on dokuz Mayıs'ta yayınlanacak olan Survivor All Star iki bin yirmi ikinin yüz sekizinci bölümünde arkadaşlar bir ödül oyunu var. Ben de bu ödül oyununu hangi takım kazanacak ya da kazanabilir onunla ilgili bir tahmin videosu yapmak istedim. Ama önce bir önceki bölümden, konseyden birkaç saniye konuşmak istiyorum arkadaşlar. E, adaya altı adaydan bir isim veda etmişti Gönüllüler takımından. E, Seda adaya veda etti arkadaşlar. O veda sahnesinde ikizlerin birbirlerinden ayrılamamasını bütün Türkiye konuşmuş arkadaşlar. Görüyorum. Pozitif yorumlar da var, negatif yorumlar da var. Sosyal medyada olsun, videolarımın altındaki yorumlarda olsun, eleştirenler de var. Farklı yorumlarda gördüm arkadaşlar. Sizler zaten çeşitli yorumlarda bulunmuşsunuz. Ee, ama ben sanki arkadaşlar Sema'nın biraz e, daha fazla Seda'ya karşı daha fazla duygusal olduğunu, Seda'nın Sema'ya karşı biraz daha soğuk olduğunu fark ettim. Bilmiyorum, bana mı öyle geldi? Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Varsa yorum olan lütfen videonun altına yazsın. Neyse, daha fazla uzatmadan e, oyuna geçelim arkadaşlar. E, fragmana şöyle kısaca bir göz attım arkadaşlar. Fragmanda e, o puzzle'ın konulduğu kısımdaki e, bölümde bayağı bir eğlence olacak gibi. Çünkü yengeç koymuşlar arkadaşlar. Puzzle'ın parçalarını yengeçlerin olduğu bölümden çekip almanız gerekiyor. E, bayağı bir adrenalin var. Fragmanda gördüm. Özellikle Evrim'in çığlıkları e, bayağı bir komik geldi arkadaşlar bana. Ama kendinizi oraya koyduğunuzda e, biz ekranlardan kolay gibi görüyoruz ama o yengeçleri sizi kapmadan onu almak eminim zor olacaktır. Neyse. Şöyle bir baktım arkadaşlar. Dediğim gibi fragmana oyunun kırmızı takıma, yani ünlüler takımına baktığını düşünüyorum ben. Bana göre arkadaşlar bu mini ödül oyununu ünlüler takımı kazanır. Ben tahminimi ünlüler takımından yana yapıyorum. Sizin de farklı bir tahmininiz varsa lütfen videonun yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler gerçekten kanala çok yardımcı oluyor. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.